Herkese merhaba, Cook Akademi Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben eğitmen şef Efe Çakıroğlu. Bugün sizlerle biraz mutfak ve kiler oluşturma düzeninden konuşacağız ve bu seride sizlere ürünleri koruma metotlarından bahsedeceğim. Aslında bu seri boyunca size önce şunu söylemem gerekiyor. En iyi koruma yöntemi korumamaktır. Çünkü evimize aldığımız ürünleri ihtiyacımız kadar alırsak onları doğru zamanlarda tüketebilir, böylece de ziyan olmalarını engelleyebiliriz. Fakat bazen koruma metotları farklı mekanizmalardan kaynaklanabiliyor. Örneğin bir mevsiminde aldığımız sebzeyi, meyveyi ya da proteini dondurarak buzdolabımızın buzluk kısmında saklayabiliyoruz ve farklı bir mevsimde gayet rahatlıkla neredeyse aynı tazelikte tüketebiliyoruz. Veya farklı koruma metotları var. Turşulayabiliyoruz, konserveleyebiliyoruz, kurutabiliyoruz ve bu şekilde ürünlerimizi farklı mevsimlerde tüketmek için saklayabiliyoruz. Bu seride bunlara değineceğim ama bugüne özel olarak daha çok kuru gıdalardan bahsedelim ve bir kilerde neler olması gerekiyor ve bu ürünler nasıl saklanır biraz ondan konuşalım istiyorum. Aslına baktığınızda kiler dediğimiz şey buzdolabının olmadığı dönemlerde evin en soğuk odasında ürünlerin uzun süre saklanmasını sağlayacak bir metot olarak karşımıza çıkmış. Ancak günümüzde buzdolabı zaten bu işi görüyor. Bu noktada da buzdolabına girmesine gerek olmayan ürünlerin yine ışık almayan, kuru ve serin bir ortamda saklanması amacıyla mutfaklarımızda belirli yerler oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz yerler bir dolabın tamamı olabilir, kaydıraklı ve telli bir dolap olabilir veya bir çekmece olabilir, tezgah altı bir dolap olabilir. Seçtiğimiz dolabın şöyle bir önemi var. Ne kadar çok ısıl işlem uygulanan ekipmanlara yakınsa oraya koyduğumuz ürünlerin bozulma olasılığı daha fazla. Örneğin mutfaklarda en çok kullanılan kiler tarzındaki dolaplar genelde ya aspiratörlerin üstleri ya fırınların yanındaki dolaplar ya da ocakların altındaki dolaplar tercih edilebiliyor. E bu noktaya baktığımızda siz bir baharatı ısı alan bir yere koyarsanız o baharatın ömrünün kısalmasına sebep olursunuz. Aynı şey diğer kuru gıdalar için de geçerli. Örneğin unu siz yine sıcak bir yere koyduğunuzda daha çabuk bozulacaktır. Bu noktada doğru yeri seçtikten sonra ürünlerimizi farklı farklı şekillerde kurgulayarak saklama işlemine başlayabiliriz. Örneğin en çok kullandığım baharatları daha ufak kaplarda veya cam kavanozlarda tezgahımın üzerinde tutabilirim. Çünkü zaten onları kullanıyorum. Bunların kalanlarını da daha büyük kavanozlara alarak e, kiler dediğim yerde tutabilirim. Ve böylece buradaki ürün bittikten sonra kilerde bulunan kavanozdan buraya aktararak günlük kullanımımı rahatlıkla sağlayabilirim. Veya pirinç gibi tahıllara baktığımız zaman Buna siz bulgur olur, kinoa olur, tarhana olur, e, pek çok farklı ürünü e, bu gruba katabilirsiniz. Yine kavanozlarda saklayabiliyoruz ve böylece nemlenmelerini özellikle engelleyerek daha uzun süre koruyabiliyoruz. Aynı şekilde kilerde başka neleri tutabiliriz? Mesela sirkelerimizi, yağlarımızı e, tutabiliriz, tahinimizi tutabiliriz, pekmezimizi tutabiliriz, e, turşularımızı tutabiliriz. Ancak bunlardan bazılarını açıldıktan sonra buzdolabına koymakta fayda var. Örneğin e, ben genelde turşuyu açtıktan sonra buzdolabında saklamayı tercih ediyorum. Kapağını bir kere açtıktan sonra. Aynı şey tahin için de geçerli olabilir. O noktada biraz soğuk, e, onların korunma mekanizması anlamında daha başarılı bir sonuç veriyor. Fakat kalan kısımlarda özellikle baklagilleri mesela, bütün fasulyelerimizi, nohutlarımızı bunları paketlerinden çıkartıp kavanozlayarak yine kilerimizde saklayabiliriz. Veya kavanoz yerine böyle kilitli buzdolabı poşetleri de kullanılabilir. Bu saydığım bütün ürünler için bunların içerisine doldurursunuz ve ondan sonra ağzını kilitleyerek hava almayacak şekilde yine kilerinizde veyahut da dondurma işlemi yapacaksanız eğer buzdolabınızda saklayabilirsiniz ki ürün ürün neleri buzdolabında nasıl saklamamız gerektiğini de zaten bu seride sizlere anlatıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.